Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Süleymanpaşa, Süleymanpaşa Tekirdağ'da devam ediyor. Şimdi otomotiv sektöründe hizmet veren Nurtek Rektifiye Motor Yenileme'ye konuk oluyoruz. Yanımızda da ustamız var tabii ki. Kimdir kendisi? Halil İbrahim Korkmaz. Yaptığı çalışmalar neler sizlerle paylaşacağız. Ama öncelikle bir merhaba diyelim. Merhaba.
Merhabalar efendim, hoş, hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi makine parkurumuz çok geniş.
Allah iyilik versin.
E, bu anlamda dünya ile entegre çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Onları anlatacağız birazdan. Ama öncelikle sizi biraz tanıyalım, firmamızı tanıyalım. Nasıl oluştu, nerede başladı bu hikaye diyelim.
Teşekkür ederim. Bu süreç şu şekilde e, cereyan etti. Yani on iki yaşından beri meslek içerisindeyiz.
Hı hı.
Yaklaşık otuz üç seneye aşkındır hizmetimizde kaliteli bir şekilde müşterilerimize hizmet vermeye gayret ediyoruz.
Tabii profesyonel bir ekibimiz var değil mi?
Tabii asıl, asıl, tabii asıl amacımız burada ekip endeksli olarak e, arıza yapmış olan motorlarımızın yağ yakma olabilir, hararet olmuş olabilir, yatak sarma ve ses yapan motorlardaki bütün oluşumları makinalarımızda revize ederek yeni parçaların montajıyla tedarik ederek parçalarımızı bu işlemi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ama işlemin asıl mahiyeti burada motorun uzun ömürlü olabilmesi, kaliteli bir hizmet vererek bu işlemi yapmamız söz konusu oluyor.
Hı hı. Tabii bu güzel hizmetlerden faydalanmak adına gelecekleri adres neresi? Tabii ki Nurtek Rektifiye Motor Yenileme.
Ve motor yenileme, evet.
Herkesi bekliyoruz diyoruz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Eyvallah, sağ olun, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.